Performansta iki tane önemli kural var. Bunlardan bir tanesi net olacak. İnsanın harekete geçebilmesi için net olacak ama zor olacak. Net, zor. İşaret. O K R'dan bir farkı var mı bu anlamda?
Ben nasıl bir hayat yaşamak istiyorum? Sorulardaki en kritik nokta sorduğumuz yere zihni götürüyoruz ve orada dolaşmasına sebep oluyoruz. Yani o çözümü oralarda arıyor.
Birçok şirket şu an zaten O K R'ı yapıyor. O K R yeni bir şey değil. Sadece hedef belirlemekle olmuyor. Bu işin bir de pozitif psikoloji tarafı var iş ortamında.
Tecrübeyle birlikte onu karşı tarafı da deneterek aslında tecrübe ediniyoruz.
Aynen, aynen deneterek. Yani direktif yok hayatımızda. Direktif vermeyi güç olarak zanneden yöneticilerde zayıflık olarak algılanabilir mi? Asıl problemimiz burası olabilir mi?
Şimdi hangilerinden nasıl faydalanırsın mesela? Geçmişe gitti, hatırladı, aldı, geldi. Ee, dolayısıyla bu geçişi yapıyor olmak önemli.
Hocam, yönetim kurullarında insan odaklılık dediğimizde bundan ne anlıyoruz?
Sorular
Yani buraya bir dönüp bakmamız lazım. Hedefleri falan koyuyoruz da bu hedefleri insanla yaptığımızı bir, bir miktar unutuveriyoruz.
Bir soru sorarım oraya götürebilirim, bir soru sorup buraya götürebilirim. Nereye götüreceğimin farkında oluyor olmam çok önemli. O yüzden aslında doğru soruları sormak önemli. Hazırladığımız soru listelerinde hem de aslında Myliba'nın içindeki bütün soruları tek tek elden geçirip dizayn etmiş durumdayız. Bunu çok, buna çok inandığımız ve etkisini bildiğimiz için.
Geriye kalan bütün süreçte size insan odağında nasıl kalacağınızı, performansı nasıl arttıracağınızı, performansı nasıl değerlendirmeyip nasıl artırmanız, yani performansı nasıl geliştirmeniz gerektiği tarafını anlatacağım.
Dolayısıyla